Geliyor. Vatanı ve ay yıldızı bayrağı uğruna bir milleti yeniden istiklal mücadelesi için ayağa kaldıran milli iradenin gür sesi geliyor. Demokrasimizin muhafızı geliyor. Milletimizin göz bebeği Anadolu yiğit evladı geliyor. Cumhur'un başı, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Evet, telefonlarımızın ışıklarını açıyoruz hep birlikte. Dünya mazlumlarının gür sesi geliyor. Suskun dünyanın gür sesi geliyor. Hayatını milletine adayan Türkiye sevdalısı geliyor. Milletten başka özellik tanımayan lider geliyor. Cumhur'un reisi geliyor. Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte milletimizin göz bebeği, gururumuz, yeni Türkiye'nin lideri, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. İşte Cumhur'un reisi, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan.
On birinci Cumhurbaşkanımız Sayın Gül, parlamentomuzun değerli başkanı, gazilik şerefine ikinci defa nail olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın İsmail Kahraman, Sayın AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan, Sayın Genelkurmay Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Başbakanı, değerli misafirler, sevgili İstanbullular, seksen bir vilayetimizde meydanlarda canlı olarak bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarım, dünyanın dört bir tarafında gözü ve gönlü bizimle olan kıymetli kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi bir kez daha istiklali ve istikbali için kıyam eden, canı pahasına ülkesini Fethullahçı terör örgütüne, işgalcilere teslim etmeyen aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında on beş Temmuz gecesi sokaklara, meydanlara inerek, havalimanlarını doldurarak, namluların, tankların, helikopterlerin, uçakların karşısına dikilme cesareti gösteren tüm kardeşlerime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu kardeşlerimizden yüz yetmiş ikisi sivil, altmış üçü polis, beşi asker olmak üzere iki yüz kırkı şehadet makamına ulaştılar. Kendilerine bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yine o gece kahramanca darbecilerin üzerine yürüyen kardeşlerimizden iki bin yüz doksan beş tanesi yaralanarak gazilik rütbesine ulaşmıştır. Hastanelerde ve evlerde tedavileri süren yaralılarımıza Rabbimden şifalar niyaz ediyorum.
O gece adeta ölümü öldürerek sokakları, meydanları dolduran milyonlarca vatandaşımız içinden şehitlik ve gazilik şerefine nail olanlar isimlerini tarihe altın harflerle yazdırdılar. İnanın bana.